Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin A B üyeliğini destekliyor, Amerika Türkiye'yi destekledi. Hemen alalım dedi. Beyaz Saray'dan açıklama. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin A B üyeliği için çağrısının ardından, Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin A B üyelik sürecini her zaman desteklediği ve bunun devam edeceği vurgulandı. Türkiye'nin Litvanya'ya gitmeden önceki havalimanı basın toplantısında, Erdoğan A B üyeliği konusunda, önce Türkiye'nin A B'de önünü açın, sonra biz de Finlandiya ile İsveç'in önünü açalım ifadelerini kullanmıştı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye'nin olası A B üyeliğine destek verirken, Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise İsveç'in NATO üyeliğiyle Türkiye'nin A B üyelik sürecinin aynı kategoriye konulamayacağını belirtti. Konuyla ilgili olarak Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ise, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin A B üyelik sürecini her zaman destekledi ve desteklemeye devam edecek. Üyelik başvurusu süreci A B ile Türkiye arasında bir meseledir. Vilnius'taki zirvede Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl odağı, İsveç'in NATO'ya katılımıdır, ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B üyeliği ve İsveç'in NATO üyeliği arasındaki ilişkiyi gündeme getiren sözleri, uluslararası basında geniş yankı uyandırdı. Türkiye'nin A B üyeliği konusundaki beklentileri ve ilişkilerdeki gelişmeler dünya çapında yakından takip ediliyor. Beyaz Saray'ın açıklamasıyla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin A B üyelik sürecine olan desteği net bir şekilde ortaya konulmuş oldu. Bu açıklama, Türkiye'nin A B üyeliği konusunda güçlü bir mesajı olarak yorumlanabilir. Vilnius'taki NATO zirvesinde ise odak noktasının İsveç'in NATO'ya katılımı olduğu belirtilerek, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuya odaklanacağı vurgulandı. Türkiye'nin A B üyeliği ve NATO ilişkileri, uluslararası alanda önemli bir konu olarak gündemdeki yerini koruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve Beyaz Saray'ın desteği, Türkiye'nin A B üyeliği süresindeki önemli bir dönemeç olarak değerlendirilebilir.